Yeni bir videodan herkese selamlar. Bugün SteelSeries'in yeni çıkarmış olduğu Arctis Nova 5 Wireless oyuncu kulaklığının incelemesiyle sizlerleyim. Bu kulaklığı orta, orta, üst segment oyuncu kulaklığı olarak da derecelendirebiliriz. İlk olarak bu kulaklığın tasarımı ve malzeme kalitesiyle başlamak istiyorum. Kulaklığımız zarif, minimal ve hafif. Sert plastikten tamamen imal edilmiş, tamamı sert plastik ürünlerden oluştuğunu söyleyebilirim. Kumaş pet yapısıyla karşımıza gelen bu yapı çıkarılabilir bir formda. Delikli ve hava alabilir yapıda olduğu için yaz aylarında bence en iyisi. Suni deri petli kulaklıklara göre de ses yalıtımı biraz daha düşük. Fakat suni deriye göre yaz aylarında daha az terleten bir yapıda olduğunu da söyleyebilirim. Üst tarafa baktığımızda kafa bandı esnek ve kumaş yapıda. Kulaklıklar içe ve dışa dönebiliyor. Konumlandırma anlamında bence başarılı. Uzun zamandır görmeye alışık olduğumuz esnek yapıdaki mikrofonlar, gizlenebilir mikrofon da burada bizlerin karşısında. Mikrofon saklanabilir yapıda oldukça esnek. Ağzınızda ne tarafa konumlandırmak isterseniz kulaklık o tarafta çok rahat bir şekilde stabil olarak duruyor. Kulaklığa şöyle bir baktığımızda hiçbir yerinde RGB detayın olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla kablosuz oyuncu kulaklıklarında pil tasarrufu sağlayabilmek adına bu kulaklığa da RGB konumlandırmamış. Dolayısıyla buradaki batarya performansını en üst seviyeye SteelSeries ekibi konumlandırmak istemiş. Kafamızı ölçümlemek adına yükseklik ayarı bulunuyor. Kulaklık tamı tamına 265 gram ve oldukça hafif yapısıyla kafada varlığını veya yokluğunu hissetmiyorsunuz. Uzun kullanımda da bu söylediğim geçerli. Ürün teknik özelliklerine baktığımızda 2.4 GHz kablosuz bağlantı ve Bluetooth 5.3 desteğinin olduğunu belirteyim. 40 mm'lik neodymium sürücüler bulunuyor. Bu kulaklıkta ClearCast Gen 2 mikrofon mevcut. Çift yönlü gürültü engelleme özelliği bulunuyor ki birazdan mikrofon testinde ne kadar başarılı bir mikrofonun ses deneyiminin olduğunu göreceğiz. Batarya tarafına baktığımızda 2.4 GHz kablosuz ile 50 saat, Bluetooth ile 60 saat kullanım imkanı veriyor. Bu kulaklıkta daha çok telefonlarda görmeye alışık olduğumuz hızlı şarj desteği de bulunuyor. 15 dakikalık hızlı şarj ile 6 saat boyunca bu kulaklığı kullanabiliyoruz. Kutu içerisinden çıkan kabloyla bunu şarj ederseniz hızlı şarj desteğini de direkt sağlamış oluyorsunuz. Kutu içerisinden gerekli bütün kablolama aksesuarları çıkıyor. Yine bunun yanında da 2.4 GHz dongle'ımız da mevcut. Bunu direkt bilgisayara bağladığımızda kablosuz, kesintisiz bir şekilde oyunlarda rahatlıkla performansımızı sergileyebiliyoruz. Cihaz desteği tarafına baktığımızda PC, PlayStation, Nintendo Switch ve Oculus Quest 2 ile uyumlu. Yine mobil cihazlarda, tüm telefonlarda bunu kullanabiliyoruz. Bluetooth desteğinin olması burada mobil oyunculuk tarafında da güzel bir avantaj sağlıyor. Gelelim uygulama desteğine. Kulaklık hem mobil tarafta hem de bilgisayar tarafında uygulama desteğini bize iliklerimize kadar sunuyor.
SteelSeries GG yazılımı sayesinde kulaklığın her alanına dokunabiliyoruz. Kendimiz equalizer ayarı yapabildiğimiz gibi mikrofonun gürültü engelleme modlarını açıp kapatabiliyoruz veya hassasiyet ayarını da yapabiliyoruz. Yazılımı sayesinde de mesafe ayarı uzatma ayarını açtığımızda daha uzun mesafeden daha güzel bir sinyal gücüne de kavuşabiliyoruz. Yazılımla bu tarz olaylara dokunuş yapabilmek beni inanılmaz mutlu ediyor. Varsa yazılım güncellemelerimiz hem mobilden hem de bilgisayardaki yazılım sayesinde yapabiliyoruz. Gelelim bu kulaklığın beni en çok heyecanlandıran kısmına. Kulaklığın yazılımı sayesinde 100'den fazla oyuna equalizer desteği sunuyor. Bu da şu demek, siz CS2'ye girdiniz veya Call of Duty'ye girdiniz veya mobil tarafta kulaklıkla oyun oynayacaksınız. Buradaki hazır ayarları seçerek oyunlarda daha üst seviye performans elde edebiliyorsunuz. Dolayısıyla rakiplerinizin bir adım önüne de geçmiş olabiliyorsunuz. Burada oyunlara göre kulaklık hassasiyetinin equalizer ayarının yapılabilmesi gerçekten muhteşem. Hem mobil tarafta hem de bilgisayar tarafında bu denli ayarları uygulama sayesinde yapabilmek bence SteelSeries Arctis Nova 5 Wireless'ı rakiplerinden bir adım öne alıyor. Yazılım sayesinde hazır oyun ayarlarını yaptığımızda CS oynarken farklı bir ses derinliği, Valorant oynarken farklı bir ses derinliği, Call of Duty oynarken farklı bir ses derinliğini yaşadığımı söyleyebilirim. Kulaklık yeni neodyum sürücüler sayesinde yazılımı ile beraber o kadar güzel birleştirilmiş ki çok rahat bir şekilde FPS oyunlarında ses kasabiliyorsunuz. Rakibinizin seslerini çevresel olarak duyabiliyorsunuz. Nereden rakibin yaklaştığını duyabilmeniz mümkün. Gözünüzü kapatıp oynayabileceğiniz bir kulaklık burada SteelSeries ekibi inşa etmiş. Kulaklık üzerindeki fiziksel tuşlara baktığımızda açma kapama güç butonumuzu görüyoruz. Yine onun hemen üstünde mod değiştirme, yani 2.4 GHz kablosuz mu yoksa Bluetooth arasında geçiş yapabildiğimiz bir buton konumlandırılmış. Yine diğer tarafa baktığımızda ses açma kapama butonumuz bu tekerlekli yapıda, sonsuz yapıda değil. Yine hemen üstünde ise mikrofonu sessize almak için pratik bir butonumuz yer alıyor. Mikrofonu sessize aldığımızda ise mikrofonun ucunda kırmızı bir led gösterge bizleri karşılıyor. Gelin dilerseniz kulaklığımızın gecikme performansına hep birlikte yakından bakalım. Gecikme testimizi geride bıraktığımıza göre gelin dilerseniz kulaklığımızın mikrofon performansına da yakından bakalım.
Sevgili dostlar, şu an sesimi tamamen SteelSeries Arctis Nova 5 Wireless mikrofonundan duyuyorsunuz. Hatta telefondan da bir gürültülü ortam videosu açtım. Tamamen ortam gürültülü. Clearcast AI gürültü engelleme modu açık. İnanılmaz bir şekilde çevresel sesleri, dış sesleri de engelleyip karşıya net bir ses veriyor. Bakalım gerçekten bu konuda başarılı mı? Yorumlarınızı da aşağıya bekliyorum sevgili dostlar.
Şu an ClearCast AI gürültü engelleme modunu kapattım. Yine ortam sesimiz de şu an açık bir şekilde telefondan duyuyorsunuz. Az önceki yapmış olduğumuz testle arasında fark var mı? Lütfen fikirlerinizi de yorumla paylaşmayı unutmayın. Şu an sesimi gürültüsüz bir ortamda, oda ortamından duyuyorsunuz. ClearCast AI gürültü engelleme modu da açık bir şekilde. Bu kulaklığın mikrofon performansı nasıl? Fikirlerinizi aşağıda benimle paylaşmayı da unutmayın.
Kulaklık hakkında son bir değerlendirme yapacak olursam kulaklığın son ses seviyesi birazcık bana düşük geldi. Bu tarz bir kulaklıkta son sesi ve basları biraz daha doygun, ses yüksekliğinin biraz daha fazla olmasını beklerdim. Tabii ki oyuncu kulaklığı olduğu için müzik performansının da aman aman olmasını da bekleyemeyiz. Oyunlarda, özellikle FPS oyunlarında fazlaca yeterli. Oyunlardaki ses yüksekliği, ses eşiği, çevresel ses deneyimi gerçekten harika. Benim az önceki bahsettiğim durum tamamen müzik deneyimi anlamında. Şimdiden soracak olan dostlarımız için söyleyeyim, kulaklık boştayken dip sesle asla karşılaşmadım. Hem konsol tarafında hem bilgisayar anlamında hem de telefon oyunculuğu anlamında bir kulaklık arıyorsanız, özellikle kablosuz bir kulaklık arıyorsanız kesinlikle SteelSeries'in bu yeni ürününü deneyimleyin derim. Müzik dinleyenler için tavsiye edebileceğim bir kulaklık değil. Dolayısıyla son sesler, baslar, tizler, orta sesler sizleri bu anlamda memnun etmeyebilir. Lakin oyunculuk tarafında sizleri oldukça mutlu edebilecek bir kulaklıkla karşı karşıyayız. Mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim bir kulaklık incelemesi de oldu. Ürünle alakalı detaylı linkleri videonun açıklamalar kısmında bulabilirsin. Bu tarz videolar için beni takip almayı, bu videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinle paylaşmayı da unutma.